Evet.
Sağlayacağı karla.
Evet.
Ki bu da yine bu zincir marketlerden çok çok daha uygun fiyatlarda tüketici bunlara ulaşmış olacak.
Hı hı. Hem de üretici kazanacak.
Hem de tabii ki üretici kazanmış olacak. Hem de bunların tanıtımı olmuş olacak. Çeşitli zamanlarda işte sizin gibi değerli insanları da davet ederek buralarda işte yayınlar yaparak bu işte balımız, tereyağımız, işte güvermiş peynirimiz, lorumuz, bu aynen.
Lorumuz. <laughs> Olmazsa olmazımız.
Bunların tanıtımlarını da bu şekilde yapmış olacağız. Bunun zaman içerisinde ilerleyen zamanlarda çevre illerden de yoğun bir ilgi çekeceğini ve buraya insanların geleceğini düşünüyoruz.
Gelecek. Peki başkanım, son sorumuza geldik. İnsanlarımız biliyorsunuz bir seçime giriyorsunuz. 31 Mart yerel seçimlerinde adaysınız. İnsanlarımız neden Yakup Fırat'ı seçmeli? Kamera sizin, buyurun.
İnsanlarımız neden Yakup Fırat'ı seçmeli? Şimdi Celal Bey, ben adaylaşma sürecimi kısaca bahsetmek, anlatmak isterim. Müsaadenizle tabii zamanımız varsa.
Tabii ki, tabii ki buyurun. Zamanımız serbest, buyurun.
Şimdi biz adaylığı kesinleşmiş son aday benim.
Evet.
Yani burada 9 adayla sayın adaylar adaylıklarını açıkladılar. Ben en son adaylığım kesinleşti hemen hemen. Diğer adaylara baktığımızda, işte partilere baktığımızda milliyetçi bir aday yok.
Evet.
Yani hem 2023'teki seçimlerdeki gibi biz Zafer Partisi olarak Türk milliyetçilerini adaysız bırakmamak açısından adaylaşmamız çok önemli. Hem de diğer taraftan ben gençlerimizin siyasete de biraz daha yönelmelerinin gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü burada ben gençlerin özellikle işte 15 yıldır, 20 yıldır ilçede siyaset yapan birkaç kişi, işte belediyeyi yöneten birkaç kişi, bunlardan ibaret.
Hı hı.
Gençler de bu sahaya girebilir. Burada kendilerini geliştirebilirler. Zafer Partisi olarak biz şunu söyleyebiliriz. Biz bu seçimleri basit bir, sıradan bir yerel seçim olarak, yerel yönetim belirleme seçimi olarak görmüyoruz elbette. Zafer Partisi'ne çıkacak her oy anayasanın Türklükle ilgili maddelerinin değiştirilemez hükmünün teminatı olacaktır. Zafer Partisi'ne çıkacak her oy, Zafer Partisi'nin adaylarına çıkacak her oy, sığınmacı ve kaçakları Bu ülkede istemiyorum anlamına gelmiş olacaktır. Sığınmacı ve kaçakları sınır kapılarına bir adım daha yaklaştırmış olacak Zafer Partisi'nin alacağı her oy.
Evet.
Bu açıdan çok önemli görüyoruz biz. Onun dışında Yakup Fırat, neden Yakup Fırat? Ben elbette diğer bütün rakip adaylara, sayın adaylara buradan selam da göndermek istiyorum. Tüm saygımla. Yani adaylıklarını beğenseydik adaylaşmazdık. Biz daha iyi yöneteceğimizi iddia ettiğimiz için
Böyle bir yola çıktınız.
böyle bir yola çıktık.
Peki efendim vedamızı da gerçekleştirelim. Buyurun.
Değerli hemşerilerim, 31 Mart yerel seçimlerinde Zafer Partisi Aşkale Belediye Başkanı olarak sizlere sonsuz saygılarımı sunuyorum. Esenlikler diliyorum.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri, aday tanıtım programı etkinliğimizde bugünkü adayımız Zafer Partisi Belediye Başkanı adayımız Sayın Yakup Fırat Beyefendi'ydi. Kendisiyle hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Sorularımızı sorduk kendisine. Duygu ve düşüncelerini aldık. Bir başka aday tanıtım programında yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle diyorum. Her şeyin gönlünüzce, güzel dileklerinizin de kabul olduğu bir ömür diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.